Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Zaten aranızda bilmeyen yoktur. Hemen bu arada benim dünkü videoma 7 like gelmiş. Yani ben 3 like <laughs> istemişim. Siz 7 like atmışsınız. O yüzden ben de bugün devamını çekeceğim. Ama ilk önce Among Us oynayacağız. Among Us'tan sonra devamını çekerim belki. O yüzden hiç uzatmadan başlıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir sonucu bulduk bu arada. Fullmüş. O bak 9'luk bir turuncu var, güzel. Lan turuncu renk kapmışlar. Şuradan ben şöyle yapacağım. Abi bir dakika, turuncu renk. Lan kim kapmış gözüküyor. Turuncu renk. Ha, şuradaki adam. Şimdi bir dakika, rollere bak. Bakacaktım roller. Du. 3 imposter var. Ve biz Creative ve Enginar olduk. Galiba nane yedik gibi gözüküyor. Weapons. Ya, geçen insanlar görür artık benim masum olmadığımı. Bak ben masum değilim kardeş. Aa bak görüyor görüyor. White görüyor benim masum olduğumu. Allahu Ekber. Çok hızlı oldu bu arada. Yani o öldürmüş olabilir. Lan kime oy vereceğiz? İp verelim o zaman. Lan tamam lan.
Lan çocuk beni tıraşta, ay, tıraş görevinde izleyin dedi. Gerizekalılar. Evet. Oksijen. Oksijen. Tamam, buradaki oksijen geldi. Yerine zaten yaptılar. Ya adım Cyborg. Neden bu yere basıyorlar? Pink diyorlar. Adam bir de sorry Ella diyor. Oğlum adamı sen direkt yani ispiyonlandın demeyelim de direkt suç attın üstüne. Tamam kardeşim, bağırmayın, pembeye vereceğiz işte. Pembe değilse mordur. Lan hala ne yazıyorsunuz? Kardeşim bir dur. Zaten pembe değilse mor olduğu açığa çıkar. Bu arada morun ismi Rich çarpı BMW. Imposter'mış. A, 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 a. Bir kişi kaldı. Son bir dakika lan, diğer imposter oyundan çıkmış. Diğer imposter galiba nasıl sonuncu lan demiş. Oldu kardeşim. Tamamdır. Ben buradayım. Şimdi basma artık, basma. Oğlum adam neden kendi katilini ispiyonlasın? Yani bir düşünün. Lan mal mısın adam? O zaman kendi katilini nasıl ispiyonlasın lan? Siz gerizekalı mısınız?
Tamam, veriyorum. Benden günah gitti. Yani ispiyonlayabiliriz de. Lo ispiyonlamış. En azından biz kazan. Benim levelim neden bu kadar gözüküyor? Bir dakika. Benim daha fazla levelimin olması gerekiyor. Lan ne alaka level 2? Lan level 2 ne alaka? Neyse, ben Hide and Seek oynayacağım. Hide and Seek bilenler bilir valla. Ama şu onu vent'e girme şeyi hakkı bir. Neden abi? O yüzden ben çıkıyorum. Neden bir? Allah aşkına soru sorabilir. Ha bak o bu. Bak şu, aha bak bu güzel. Bu güzel. Oo girdim, tam da girdim. Girdim. Ben rengimi alayım kardeş. Hadi let's go. Allah, bu adam imposter oldu. Ne yapacağız biz şimdi? Şaka yaptım, ne yapacağım biliyorum. Kaçacağım lan. Evet, elektriklere uğrayıp görevlerime bakacağım. Zaten burada bir tane görevim var. Az önce yaklaştı gibi oldu. Bak şu kısımdan yaklaşıp yaklaşmadığını görebilirim. Mad boy. Bak ben navigasyona, o cupcake öldürüldü. Ben direkt Medbay'a gideyim kardeş. O geliyor. Kardeş. O kim öldürdü lan? Göremiyorum kim öldürdü. Kardeş. Kardeş. Öldüm.
Niye beni öldürdü? Hop. Görevlerim de gitti değil mi? Doğru görevler. Birisi daha öldü. Oha hayvan. Bizimkiler ezvin, yani bizimkiler kazandı. Net. Bizimkilerden daha 5 tane var ha. Aga be orada pembe ölmüş. Aga be burada pembe ölmüş. Kazandı. Kazandı. Yay. Ya bak ben 46 seviyeyim işte. Burada yeşil. Yeşil biber. <laughs> Yeşil biber. Doğru ne alaka? Ben imposter olayım ya. YouTube adlı kişi <laughs> imposter oldu. Evet. Bir YouTuber bir YouTube'u çekiyor. Şu an takları niye ki yaptınız? Ben niye en başta navigasyon? Şu an benim hiç yanlış falan değil. Başka nerede var? Admin. Ve gelirken ben neden şunu yaptım? Ama bunu yaparken dikkatli olmam gerekiyor. Çünkü her an gelebilir.
Yani admin. Oo kardeş. Buraya geleni neden artıyor? Oo. Bu adam AFK. Ben görevlerimi yapıyorum o zaman. Ben de diyorum ki neden bu adam hareket etmiyor? Hello my little friend. Sonra birisini öldürecek değil mi? Bu adam AFK. Ben biraz uzağına durayım ama. Sarılı kedini seviyor, seviyor, severken kırmızıyı seviyormuş gibi çıkıyor. Kesin sonunda birisini öldürecek. Şöyle izliyorum. Birazdan sonra birisini öldürecek. Eminim. Bak dedim. Sonunda öldürdü. Ben hala buradayım kardeşim. Aga be, öldürülen kişi. Lan! Rengimi ver lan. Hayır. Klasik oynamayalım. Klasik oynamayalım. Oynamayalım. Klasik. No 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 no. Sesler geliyor lan. Evde tekim şu an. Bizim okulumuz bitti. Ama şu an evde tekim ve sesler geliyor. Kedi bir şey yapamaz. Kedi o kadar çok ses çıkartamıyor yani bizim kedi. Başımda altımı yaptım.
Geliyor gibi hissettim. Oo! Geliyor. Tamam, gelmiyor. Oo! Ya ben çıkacağım ya. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Böyle bir video çektim. Among Us'lu bir video olsun dedim. Ve yani ben eğlendim. Siz de eğlendiyseniz like atarak bunu belli edebilirsiniz. Yani görüşürüz. Bay bay. Bugün Geometry Dash videosu falan çekeceğim çünkü 7 like geldi o son videoya. Onun için bugünlük bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.